The sunlight hurts my eyes. The sunlight hurts my eyes.
Sizden ricam, yani bu kadar emek veriyorum, bu kadar emek sarf ediyorum. Bunun karşılığında sizden sadece like bekliyorum, like. Videolarımı beğenmenizi, yani paylaşabiliyorsanız da paylaşabilirsiniz. Yani her şeyden önce emeğime karşın bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Anlayayım yani, anlayabileyim. Hani bir emek veriyorum burada sonuçta. Karşılığında sizden bir beğeni bekliyorum veya yorum bekliyorum. Videolarım izleniyor fakat yorum gelmiyor, beğeni gelmiyor. Bu beni çok üzüyor bazen. O yüzden lütfen arkadaşlar yorumlarınızı ve beğenilerinizi benden eksik etmeyin ve istekleriniz varsa da isteklerinizi de yazın ki ona göre ben de ayak uydurayım. Ona göre içerik üreteyim. O yüzden arkadaşlar <laughs> yanlış anlamayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın tekrardan. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Faruk şeye baktın mı vergi matrahı?
Vergi matrağı 2280, 2240'tı.
Seninki.
Benimkisi, he. Bu ay 1700 falan yatar herhalde ya. Size 1750 falan yatar.
Az yatıyor ya. Sana aslında 2-3 milyon yatmış.
Hayır hayır, şaka yapmıyorum. Abi bayram mesaisi var ya.
Maşallah yine.
Ya bayram mesaisi var ama abi.
Tamam Faruk, işine devam et.
Kızma abi.
Sigortaları arttırma da bakalım. Bunu da çarpmayın zaten. Çarpıldık.
Ya ben bir şey demedim amirim.
Ceylan çarpmasını.
Vallahi bir şey demedim amirim.
Zaten ben burada çoğu kişiyi anlamıyorum. Abi bekar ben de karıyımı boşasam ne yapsam? Vallahi billahi ya. 6 senedir buradayım.
Bekarlar çok var. Necip bizim çok alıyor. Murat, Necip.
6 senedir buradayız amına koyayım. Gelmemezim yok, şeyimiz yok, bir sikimimiz yok. Tutanağımız yok, raporumuz yok. Çözemedim bu işi. Ne sikim iştir be?
Ya karıyı boşasak ne yapsak?
Karıyı boşasak ne yapsak? Herkese adaletli yapacak kardeşim. Sen de aynı iş yapıyorsun, ben de aynı iş yapıyorum.
Lan şu yorgunluğuna gülmek de hiç işime gelmiyor ya.
Öyle yapacağım ben. Yurtuna gittiğim zaman kızlara diyeceğim. Karıyım boşayım ben.
Vallahi söyle.
Öyle şimdi ben.
Vallahi söyle.
Öyle mi?
Ananı
Erkek eşi de tedavi yapması lazım.
Doğru söylüyorsun.
2200, 2300 lira para yatmış adam amına koyayım.
Geberdim amına.
Az yatmış.
Hayır, prim o prim.
Asgari 5 milyar yatması lazım.
Sigorta primi. Maaş değil abi o. Arkadaşlar üstü elbisesinin üstü de yarısı terli, tamam mı?
Hani yüksek yattığı zaman hayır.
Yarısı aşağısı normal, tamam mı? Yani rengi değişmiş yani. Adam o kadar çalışmış ki. Adamın rengi değişmiş. Salih abi Samsunlu. O da bu abi de belediyeden şu an üzerini soyunmuş zaten. Hani paydos saatiydi. Sabah 6'da paydos edeceğiz. Tam paydos saatimizdi. Bu abi de hani videoyu çektim. O arada da muhabbet çıktı böyle güzel muhabbetler. Komik momik. Bana dedi işte sen işte onu çekiyorum, anlamadı benim onu çektiğimi. Bana dedi ki işte seks mix falan izliyor, film falan izliyor. Yok dedim ya, ben dedim seks falan izlemem dedim hani falan filan muhabbet öyle dedim, ben namaz kılıyorum falan. Öyle muhabbet ilerledi. Başka muhabbetler daha ilerlere gitti yani. Bir de bunu izleyelim bakalım.
Bağıran kim bağıran? Hayırdır?
Kokuyoruz ya. İnan kokuyoruz yani.
Ha, iyi tamam.
Elbiseleri yıkayamadık. Yarın götüreceğim elbiseleri amına koyayım. Yarın elbiseleri götüreceğim.
Benim ötekileri kurumadı daha, yıkanıyor.
Bafralıdır kendisi.
Ha, var senin bana.
Abi kurumaz.
Pastalı Şaban yok mu?
3 günde anca şey yok ki anasını satayım.
İbne Sexy film seyrediyor ya.
Balkon.
Satıyor da video çekiyor.
Seni de çekiyor.
Ha, video mu?
Nereden gördün benim ya?
O kim orada ya?
Seksi film izledim ya.
Onlar kim orada?
Allah korusun. Ben hacıyım ya, ben öyle şeyler yapmam.
Onlar kim orada Sinan orada?
Abdestliyim ben Salih abi.
Kim sen mi? Seni amına çekeyim.
Benim niye çakacağım, bana niye çakacaksın?
Amına koyayım. Ezan sadece ben de namaz kılmaya gideceğim Selam abi. İyi dedim kıl dedim.
Tamam doğru.
Ben de arkandan dedim sana dedim namaz kılarken dedim sokacağım.
Bir yerse saat 4'te sabah namazı kılmaya gidiyor.
Allah Allah.
5'te ezan okunuyor. Gece doğru. Valla.
Amına bastı.
Caminin yanından geçip camide de yok ha.
Ha, amına koyayım.
Evet.
Büyük şehirde camiden parkında hiç çıkmıyor. Orada yatıyorlar, oturuyorlar. Oradan camiye gidiyorlar, oradan eve gidiyorlar. Büyük şehirde var 4 kişi.
Evet.
Buraya çalışmaya getiriyorlar sizin yanınıza. Onu da caminin havlusunu bekliyorlar amına.
Bizim fırlamalardır. Kesin bizim piçlerdir onlar.
Siz ne yapıyorsunuz burada dedim. Dedi namaz kılacağız. E burada mı namaz kılınıyor dedim. Ya adamlar orada köpek gibi çalışıyor dedim. Siz burada oturuyorsunuz. Çay içiyorlar şeyde. Orada da çay ocağı var. Tamam dedim ya.
Abi bir tek bulamadık biz yolunu ya.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bak öyle bir şey ki vakit
Bırak şunu ya.
Bırakayım mı?
anca yetiştiremiyor. Şeyde abi o meydanda bir kasalar attım abi. Allah! Ne ararsam var ya.
Ben çakmağı verdim değil mi sana?
Verdim abi.
Bir de o halk ekmeği şerefsiz.
Ya.
Abi hiç atmıyor ya. Koca koca şeyler, poşetler.
Ben o sene ben arkada duvara yığarım abi.
Tamam.
Hile yapayım.
Yapayım mı?
Benim gibi kapıyı asacaksın amına koyayım.
Ya duvarla kendi arasında aralık yok mu?
Ee,
Bir
Sen bilirsin. Minibüslere hiç
o zaman
sinir ediyor beni ya.
sen gittin değil mi?
Gittim abi, minibüslere gittim.
Orada kırmızı gül bir de Besim turizm bırakıyorlar.
Ben öyle yapıyordum çalışırken.
He biliyorum.
Abi yok böyle bir şey ya.
O mavi de ne yapıyor biliyor musun?
Ulan karşıda ya konteyner ipne.
Arabayı süpürüyor, oraya bırakıyor. Ben de alıyorum, bağlıyorum, sileceği açıyorum,
Ay. İnsafsız.
3 tane öyle yer var bak.
arabanın kafasına takıyorum önüne.
Yine daha böyle hani temizledikçe daha çok bırakıyorlar.
Bir taktım, iki taktım, üç taktım. Dedim ya erzane diye dedim.
Halbuki bırakacaksın ona.
Bu mavin dedim nerede dedim ya. Dedi bilmiyorum. Ben dedim 2-3 gün dedim şey dedim silecekler dedim. Barek takıyorum dedim. Dedim haberi yok mu acaba dedim. Bir tane çubuğu bırakmasın tembel şerefsizler dedim.
Şeyi yakalamıyorum.
Ondan sonra daha bırakmıyorlar amına.
O pazarcıyı yakalayamıyorum. Kasaları bırakanı.
Onları öyle bitirdim ben orada.
Bırakmazlar.
Bekleyeceğim böyle özellikten taşı bunları diyeceğim ona. Ne bu amına koyayım ya?
Orası bunun çocuğu arabayı yıkıyor orada, alıyor torbayı oraya koyuyor. Ha, onun üzerine koyuyor. Ben de götürdüm bağladım götürdüm sileceğe. Süpürgeyi de çamura verdim götürdüm arabanın şeyine camına koydum. <laughs> Çöp çöp bırakmıyorlar.
Aslında öyle yapmak lazım.
Helal Salih abi.
Benim 3-4 yer var öyle. Aman koyayım amballığını yapıyoruz biz onların ya.
Amir gitti mi lan?
Gitti gitti.
Murat?
Götünden ter atıyordu zaten.
Amir buradaydı.